Merhaba sevgili dostlar. Bugün size makyajlanmış olan Polo ile ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi anahtarımız değişmedi ama makyajın detaylarına geçelim beraber. Görsel destekli beraber inceleyelim. Yeni makyajlı Polo tamponlarımızı görüyorsunuz. Uzun ve kısa hüzmeli farlarımız artık led oldu. Şu anda da gördüğünüz gibi uzun ve kısalar dışarıdan led ampul olarak yanıyor. Gündüz farlarımız farın içine eklenmiş oldu. Dışarıdan jantın görsel desteği değişti. İnç olarak aynı. Üzerinde 15 inç alüminyum alaşımlı çelik jant var. Ölçüleri 185 65 15 olarak geçiyor. Life paketi standart olarak geliyor. Aynalarımız katlanma özelliğine sahip. Kapıları kilitlediğinizde gördüğünüz gibi aynalarımız kapanıyor. Açma tuşuna bastığınızda aynalarımız açılıyor. En önemli detaylardan bir, arabanın dışında ön tampon aynalar ve arkadan da göreceğiniz gibi yeni tip stoplarımız mevcut. Golf'teki gibi stoplar uzatıldı. Arka tampondaki difüzörü görüyorsunuz, alt kısmındaki egzoz görseli verilmiş siyah renkte bir difüzörümüz var. Bagajımız aynı. Bir önceki kasada sadece stoplar buradaydı. Şu kısımda bulunmuyordu. Yeni kasayla beraber stoplarımız Golf'teki gibi uzun halde geliyor. Dışarıdan görselimiz bu. Jantlarımız bu. Beraber şimdi iç kısmını inceleyelim arkadaşlar arabanın. En önemli değişikliklerden biri iç kısmında yapıldı çünkü. Katlanır aynaların kontrolünü aynı camda modülün önünde görüyorsunuz. Katlanma, ısıtma, sağ aynanın kontrolü, sol aynanın kontrolü. Bu da sıfır noktasına getirdiğinizde de yanlışlıkla çarptığınızda joystick kumanda tuşuna aynanın yön ayarlarını bozmaz. İçerisine geçerken en güzel yönlerden biri.